Beyoğlu'ndaki en önemli mabetlerin birinin önünde duruyoruz. Ağa Camii. Bu tarafımızda da başka bir mabet var, modern bir mabet. Bir tüketim merkezi, bir alışveriş merkezi, A V M. Bu ikisinin, iki mabedin arkasında dar bir sokakta, bugün Yeşilçam Sokağı diye bildiğimiz Yeşilçam Sokağı'nda Sinepop sineması, bugün Sinepop diye bildiğimiz sinema yüz yıl öncesinde bir tiyatro mabediydi, Odeon Tiyatrosu. Ve bin dokuz yüz on bir yılında bu mabette, Odeon Tiyatrosu'nda ilk kez Shakespeare namlı İngiliz yazarın Hamlet oyunu İstanbullu seyirciyle Türkçe olarak buluştu. Bu ilginç projenin mimarlarından ilki Abdullah Cevdet. Abdullah Cevdet aslında bir hekim. Abdülhamit'le ters düştüğünden sürgüne yollanmış Mısır'a. Mısır'da sürgündeyken Shakespeare'in Hamlet piyesini çevirmiş bin dokuz yüz sekizde ve yayımlatmış. İşte bin dokuz yüz on bir yılında Odeon Tiyatrosu'nda oynanan Shakespeare'in Hamlet metni Abdullah Cevdet'in çevirisi ve kendisi oyunu ilk mütercimi olarak seyredenlerin arasında.
<clears throat> Efendim, Hamlet isimli Avrupa edebiyatının bir şaheserini tercüme etme fikri ben de ta Mektebi Tıbbiye yıllarında uyanmıştı. Diyeceksiniz ki, tab-ı şairanesi henüz devri kemaline vasıl olmamış bir genç neden Avrupa edebiyatının bu muazzam eserine müracaat etti? Sebebi aşikardır. Sultan Abdülhamit devrinin Türkleriyle Hamlet arasında oldukça müşebbehet vardı. Malumdur ki hamiyetmend, âli cenap, alim, bedai perver, bülendamil bir şehzade olan Hamlet, pederi Müşfiki'nin vefatında zimet hal zannettiği üvey atasıyla mübarezeye mecbur olmuştu. İşte Jön Türkler de Mithat Paşa'nın şehadetinden sonra Sultan Abdülhamid'e bir üvey ata nazarıyla bakıyorlar. Kanuni Esasi bu hükümdarın darbesiyle mühlik bir sadmeye uğradıktan sonra Osmanlılar için en mühim mesele var mı olayım, yok mu meselesi oldu.
Benim gibi küçük bir rahle-i mütalaa önünde oturan bir talebe ile muazzam bir taht-ı saltanat üzerinde calis bulunan Sultan Abdülhamid arasında vaki ilk müsademenin sebebi Mithat Paşa oldu. Ardından tüm belalar, firarlar, zindanlar, gurbetler. Zaten Hamlet'in ilk tabı da sürgünde bulunduğu Mısır'da vuku bulmuştur. Bir iki ay sonra da Temmuz İnkılabı'nı görmek kısmet oldu.
Bu projenin ikinci mimarı genç bir Ermeni oyuncu. Henüz yirmi üç yaşında ama bin dokuz yüz on bir yılında Ramazan ayı boyunca oynanan pek çok oyunda önemli roller üstlenmiş ve İstanbullu seyircinin büyük beğenisini kazanmış. Bu genç Ermeni oyuncunun ismi Vahram Papazyan. İstanbul'da doğmuş Vahram. Daha sonra Venedik'te Murat Rafaelyan Okulu'nda okumuş ve tiyatrocu olmaya karar verince eğitimine İtalya'da devam etmiş. İşte İstanbul'da Hamlet'i sergileme fikri onun fikri. Bu gösteride Laertes rolünde ya da o yıllarda söylendiği gibi Leart rolünde Vahram Papazyan'ın karşısında on dokuz yaşında çok genç bir Türk oyuncu var. Daha sonra bu genç Türk oyuncu Türkiye tiyatrosuna büyük bir damga vuracak olan Ertuğrul Muhsin. Ertuğrul Muhsin'le Vahram Papazyan çok yakın arkadaşlar, hatta ev arkadaşlar. İki genç tiyatrocu provalar sırasında eserin mütercimiyle sık sık bir araya gelmişler ve Osmanlı devrinde Hamlet'in ilk politik yorumunda onun engin bilgisinden sıkça yararlanmışlardır.
Shakespeare başlı başına bir kainat, başlı başına bir kev mekandır. O millet ki Shakespeare'den hala bir haberdir. Onu diline tercüme etmemiştir. Bu milletin yere geçmesi için arlanmasına hacet yoktur. Meşhur Voltaire, Büyük Katerina'ya yazdığı mektupta Türkleri mahvetmeli, zira onlarda zevk-ü şiir ve edep yoktur demiş. Bu bir iftiradır, başka bahis. Ama ben de şimdi az kalıyor ki Shakespeare'i sevmeyen milletleri yeryüzünden kaldırmalı diyeyim.
Üstadım, affınıza sığınarak bir sualim olacaktı. Sizin metninizde oynarken en çok zorlandığım bölüm şu meşhur to be or not to be yahut İtalyanların deyişiyle essere o non essere bölümü oldu. Siz burayı varlık ya yokluk mu diye tercüme etmişsiniz. Ama aslında var olmak ya da olmamak olması icap etmez mi?
Esasen her tercüme güçtür. Shakespeare'i tamamıyla tercüme ise hemen hemen gayri kabildir. Alelade tercüme kelimeleri yan yana dizmekle kaim değildir. Bu vazifeyi bir lügat da görebilir. İbaratı tamamıyla ve aynen manasıyla nakl ise mektep çocuklarının kârıdır. Bir tercümenin muteberliği, güzelliği, aslındaki ihtisasatı, harekatı, insicamı tabiyi verebilmekle, bulmakla kaimdir. Bilhassa Shakespeare için geçerlidir bu. Zira Shakespeare'in dehası kelimede değil, histe, tarzı tasvirde, manada, fikirde, harekattadır.
Hocam, bendeniz Hamlet ile Laert'ın düello sahnesinde hain bir planı gizlemeye çalışırken o kibarane sözleri nasıl telaffuz edeceğime karar veremedim.
Buyurun Muhsin Beyciğim, sahnede tatbik edelim.
Osmanlı sahnelerinin bu ilk Hamlet prodüksiyonunun mimarı olan iki genç oyuncu, oyunun beşinci perdesinin ikinci sahnesinde karşı karşıya geliyorlardı ki bu sahne aynı zamanda oyunun da düğüm noktalarından biriydi.